Tarihte kadının yeri hep tartışma konusu olmuştur. Bazı ülkelerde rahat yaşasa da bazılarında da birçok zorluk çekmiştir. Şimdi hep beraber kadının tarihteki yerini inceleyelim. Eski uygarlıklara bakacak olursak genel olarak kadın hep geri planda kalmıştır. Eski Hint hukukuna göre kadının kötü bir varlık olarak kabul edilmesinden dolayı hiçbir hakkı yoktu. Kadın yılandan bile kötü varlık konumundaydı. Eski Yunan'da erkek avlanır, kadın ev işi yapar anlayışı hakim olmakla beraber kadına saygı duyulmuştur. Mısırlılar evlilik esaslarını oluşturarak kadınlara kanunla hak veren ilk medeniyet olmuştur. İslamiyet öncesi Araplarda ise kadının hiçbir değeri olmamakla beraber erkek istediği kadar kadınla evlenebilirdi. Eski medeniyetlere baktıysak gelelim en önemli konumuza. Osmanlı'da mı kadın daha iyi şartlarda yaşıyordu yoksa Avrupa'da mı? Osmanlı'da on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren kadınlar sosyal hayatta daha aktif olmuştur. on dokuzuncu yüzyılın ortalarından sonra kadınlar dokuma ve el işiyle ilgilenmiştir. bin sekiz yüz elli yılında Bursa İpek Fabrikası'nın açılması ile büyük oranda kadın işçi çalıştırılmıştır. Osmanlı'da kadının eğitimi konusunda Tanzimat döneminde girişimler olmuştur. Bundan önce kız çocukları sadece ilkokula gidebilirdi. bin sekiz yüz seksen beş ile bin dokuz yüz doksan beş yıllarında eğitim alan kızların sayısı dört ile beş kat yükseldi. bin sekiz yüz doksan ikide İnası, İptidaiye mektepleri için kadın öğretmen yetiştirilmesi istendi. Avrupa'da okuma ve yazma yeteneği neredeyse yalnızca soylular, din adamları, memurlar ve azınlığın şehirleriyle sınırda bulunmuştur. on dokuzuncu yüzyıla kadar kızların eğitim hakkı ancak üst kesimlere verilmiştir. Bu sebeple kadınlar on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına kadar eğitim hakkı almak için çaba göstermişler ve haklarını kısmen de olsa almışlardır. Fransa'da bin sekiz yüz altmış yedide kırk şehir ve kasabada kızlar ortaokula gidebilmiştir. Fransa'da bin sekiz yüz doksanda ise kırk bin kadın ilkokul öğretmeni olmuştur. bin sekiz yüz doksanlarda ilk kadın avukat görev almıştır. bin sekiz yüz seksen üçte ise ilk kadın doktorlar işe başlamıştır. İngiltere kadına yüksek öğretim hakkı veren ilk Avrupa ülkesidir. Almanya ise bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz dokuz yılları arasında kadınları yüksek öğrenime erkeklerle aynı koşullarda almıştır. Batı'da kadınlar on dokuzuncu yüzyıla kadar kocalarının veya babalarının mülkü olmuşlardır. Evlendikleri zaman ise eşlerinin izniyle anlaşma yapabilmiş ve davada taraf olabilmişlerdir. Eşyalar üzerindeki tasarruf hakkı erkeklerin olmuştur. Kadınlar erkeklerle hukuki açıdan eşit görülmemiştir.
bin sekiz yüz elli dörtte Barbara Leigh Smith evli kadınların durumunu eleştiren bir makale yazmış ve bu makalenin altına üç bin imza atılarak bin sekiz yüz elli altıda dilekçeyle parlamentoya gönderilmiştir. Tüm bu tepkiler üzerine bin sekiz yüz elli yedide boşanma kanunu çıkarılmıştır. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'da erkek evin efendisi olarak tanımlanır ve kadın evlendiğinde erkeğin egemenliği altına girmiş olurdu. on dokuzuncu yüzyılda kadın konusunda çalışma yapan John Perkin, İngiltere'de evli kadınları altın kafeste olarak tanımlamıştır. Osmanlı'da kadının evlenmeden önce sahip olduğu mallar kocasına geçmezdi. İngiltere'de ise bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz seksen ikide evli kadınların mal edinme yasası çıkmadan önce kadının evlilikten sonra tüm malları kocasına geçerdi. Toparlarsak on dokuzuncu yüzyıla baktığımızda Osmanlı'daki kadınların o dönem Avrupa'daki kadınlara göre bazı konularda daha rahat bir hayat sürdüğünü söyleyebiliriz. Her şey siyah beyaz değil elbette ama tarihe hep batı gözüyle bakmak da bizi yanıltıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.